Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Orta Afrika'dan, tam ortasından, Çat'tan size selam olsun. Türkiye'ye selam olsun. Tüm dostlara selam olsun. Evet. Allah sizlerden razı olsun. Sizin adınıza buradayız. İyi ki de buradayız. Bir tane köyümüzü daha sayenizde temiz suya kavuşturduk elhamdülillah. Listede, listemiz kabarık. Biraz uz- uzun isimlerimiz var. Çünkü herkes benim de katkım olsun dediği için elhamdülillah yirmi sekiz kişinin şu anda katkısı var. Belki daha fazla, bazıları bizim ismimiz olmasın diyenler de var. Allah hayrınızı kabul eylesin. Hemen ben hızlı bir şekilde isimleri okuyacağım. Sonra suyumuzu göreceğiz. Başka bölgeye gideceğiz. Şimdi hemen başlıyorum. Kimin katkısı var? Evet, bu kuyuda, bu açılacak kuyuda. Merhum Ayhan Baba ve dostları, Allah rahmet eylesin. Ayhan Baba. Erdemler İletişim, İlhan Can, Yeni Huzur Eczanesi, Osman Çelik, Diriliş Nalburye, Güven Ailesi, Fatma Nur Arslan ve arkadaşları, Eymen ve İkra Songur, İsmail Üngör, Fatih Sultan Döviz, Kader Eczanesi, Fatma Çetinkaya, Asiye Erdoğan, Fatih Yıldız ve arkadaşları, Gülşen Eczanesi, İkizler Eczanesi, Gülbeyaz Ayata, Ömer Şentürk, Berber Murat Güneş, Belpınar Tuhafiye, Mahmut ve Selma Çatak, Yıldızlar Kur'an-ı Anaokulu, Fatma Hoca'ya da selamlar. Merhum Mehmet Emin Arslan, Hatice Arslan, Nezahat Arslan, merhume Sude Türk ve Mehmet Kaçmaz. Evet, isimleri okuduğum kişiler, hayatta olanlara Rabbim sağlıklı ömür nasip eylesin. Vefat edenlere de Rabbim cennetinde Kevser suyu içmeyi nasip etsin. Ve cümlemizin ölmüşlerine de inşallah. Hemen fazla bekletmeden, zira Türkiye'de şu anda dereceler sıfır veya sıfırın altında ama burada kavurucu, tepemizde bir güneş var, kavurucu bir sıcaklık var. İmamı çağıralım, bir dua yapalım, bu hayır sahiplerine kuyumuzu görelim ve başka bir bölgeye gelsin. İmam men yatayı İmam تفضل تعال سي دعاء لصاحب الخير. تعال دعاء.
بصوت عالي وقصير.
تعال تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
آمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
آمين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Amin.
آمين.
وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
واعف عنا إنك العفو الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Evet, e, burada burada en büyük duayı Fatiha olarak gördükleri için mutlaka Fatiha'yla fethe başlıyorlar. Allah kabul eylesin. Ötfatlı Seşiye pompi. Evet, şimdi bir de e, şimdi de bir suyunu görelim. Yallah bir pompu. Elhamdülillah tertemiz, bemberrak bir suyumuz var. Bundan sonra evet bu köy sizin sayenizde temiz suya kavuştu elhamdülillah. Allah hayrınızı kabul eylesin. Bak Egib. Egib. Maşallah. Evet, bol bol su harcamaya başladık sayenizde. Allah razı olsun. Afrika'dan selamlar, hürmetler. Allah'a emanet olun. Şükran.